Karı koca olarak birbirimizin şifresini tabii ki biliyoruz. Ben bir şey olacağını ona gönder falan diyorum ama şimdi onun da akraba grupları var, benim de akraba gruplarım var.
Size daha
Senin hakkında dedikodu yapıyor
Yani farklı
çok.
olabilirler.
dedikodular var.
Şimdi benim de kendi adım, kendi akraba gruplarım benim biraz daha fazla.
Ha, ne kadar kötü gelin.
Şimdi dışarıdan çünkü içeride dedikodu döndüğü için çok fazla akraba gruplarını eşime vermiyorum.
Yani.
Çünkü sonuçta gelindir, bir şeyleri bilsin istemem her ne. Yarın bir gün biliyorsun hanımlar hep
Yani.
Ha.
başımıza kakıyor sonra.
Tabii.
Sizinkiler öyle yapmıştı, böyle yapmıştı. Onun da akraba gruplarına ben genelde fazla girmem. Ama sosyal medyamı çok fazla merak etmez zaten. Çünkü gelen mesajların genelini biliyor.
Belli.
O yüzden karıştırmıyoruz birbirimizin
Yani.
Tabii sonra olay düğündeki takılara kadar gidiyor.
telefonlarına.
O da
Ama
Evet.
olmuyor.
geçen gün, şimdi tabii ki işte görüştüğüm bir sürü işte reklam şirketi var, o bu var. Hepsinin numarasını kaydetmiyorum tabii ki telefonumda. Hemen bir bilinmeyen numara çıktı, yabancı numara, profilde de kız resmi var. Ben de şimdi biraz böyle muzurum ya. Ya diyorum reklam yok. İnadına bütün akşam yanımda gezi ki o telefonu bana ver, ben onu göreceğim. Ben de bilerekten biraz dolandırdım. <laughs> Sonra açtı baktı ki reklamla alakalı her şey.
Nazlandırıyorsun.